Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi İstanbul'umuzun o şirin beldesinden, o mübarek beldesinden, Eyüp Sultan'dan hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Eyüp Sultan'da benim hep böyle içimi, efendim, kalbimi sızlatan, pek bilinmeyen bir mescitteyiz. Burada daha önce de çekimler yaptık. Bugün yine oradayız. Hemen arkamda belki Eyüp Camii'nin minarelerini görüyorsunuzdur. İşte havuz, havuzun ön tarafında o alışveriş çarşısının olduğu yerde arada kalmış, gözlerden ırak efendim durumda olan Saçlı Abdülkadir Efendi Mescidi'nin avlusundayız. Daha önce burayı anlatmıştık. Efendim, Şeyhülislam Abdülkadir Efendi burayı yaptırırlar. Hemen şu yan tarafta mescid yaptırırlar. Şu arkamda görmüş olduğunuz bugün Abdülkadir Efendi Mescidi diye kullanılan binayı da, şu binayı da Hoca Saadettin Efendi ki Yavuz Sultan Selim Han'ın nedimi, can dostu, yardımcısı, refiki olan Hasan Can'ın oğlu olan Hoca Saadettin Efendi ve kendisiyle beraber o kendi ailesinden gelen 6 tane Şeyhülislam'ın metfun bulunduğu çok mübarek bir yerdeyiz kıymetli kardeşlerim. Bugün dersimizin konusu Hoca Saadettin Efendi'nin efendim torunu olan, Devleti Aliye'nin 30. Şeyhülislam'ı olan Ebu Said Esad Efendi Zade Ebu Said Mehmed Efendi'dir ki hemen yoldan da çok rahat görülen şurada metfunlardır. Daha önce bahsetmiştim, tekrar hatırlatmak isterim. Bu arkamda görmüş olduğunuz camiyi Hoca Saadettin Efendi yaptırır. Daha sonra kendisinden efendim ilerleyen zamanlarda Şeyhülislam olan ilk oğlu ki Hoca Saadettin Efendi'nin kabri kıymetli kardeşim şu arkamda yazılarını gördüğünüz şu büyük 3 metreye yakın şahideleri mevcut olan kabirdir. Efendim büyük oğlu Çelebi Mehmet Efendi hemen onun yanında metfundur. Çekimini yapmıştık. Efendim bir küçük oğlu Eyüp Sultan Türbe çıkış kapısının üstündeki 36 mısra aldık. Daha önceki derslerimizde okumuştuk. Çok kıymetli şiirin yazarı olan, şiirin şairi olan efendim Mehmet Esad Efendi ise hemen şurada metfundur. Şu kabir şerifin yanında metfundur. İşte bu zat onun oğludur kıymetli kardeşlerim.
Hoca Saadettin Efendi'nin daha önce de bahsetmiştim, bir daha hatırlatmak istiyorum. Önemi vardır tarihimiz açısından. Çünkü Tacü't Tevari adlı tarih kitabında Yavuz Sultan Selim Han'ın bir rüya üzerine Emanat-ı Mukaddese ve Haremeyn-i Muhteremeyn'in hizmetine çağrılması, yani halifeliği almak üzere Mekke Medine'ye davet edilmesi bir rüya üzerine olur. Daha önce bahsetmiştim, şimdi kısa geçiyorum. Efendim rüya görür Hazreti Ali, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman dört halife efendim gelirler. Hasan Can rüyasında bunu gördüğü zannedilir. Çünkü Yavuz rüyasında Hasan diye bir rüya görmüş denmiş ola ki sabahında Hasan Can'a der ki rüyanda ne gördün? O da efendim ben bir şey görmedim deyip sıkılır. İleride bakar ki başka bir kapı ağası olan, adı Hasan olan birisi rüya görür. Çok sıkıntılıdır. Yavuz'a derdini anlatmak ister ama anlatamaz. Hasan Can meseleyi anlar. Demek ki Sultanımız Yavuz'un işaret aldığı Hasan adlı birinin rüyası demek bu Hasan'mış. Ondan rüyayı dinler ve sahabe-i kiramın gelip Yavuz Sultan Selim Han'ı Mekke Medine hizmetine çağrıldığını, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirildiğini kendisine ifade ederler Yavuz'a ve Yavuz da bu rüya üzerine zaten bunu beklemektedir. Gider ve halifeliği Osmanlı'ya geçmesine vesile olur. Daha önce bahsetmiştik. İşte şunu demek istiyorum. Bu rüyayı anlatan Hoca Saadettin Efendi'nin Tacü't Tevari kitabıdır. Ve Hoca Saadettin Efendi de Yavuz'un nedimi olan Hasan Can'ın oğludur. Yani basit alınacak bir şey değildir bu. Ecdadımızın kıymetini açısından. Böyle bir rüya vaki olmuş. Ama hocam yahu rüya deyip belki küçümseyenler olacaktır. Şunu hatırlatmak isterim. Hadis-i şerif. مَا بَقِيَ مِنَ الْوَحْيِ اِلَّا رُؤْيَ الصَّالِحَةِ. Vahiyden geriye ancak salih rüya kalmıştır buyurmakta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Velhasıl kelam işte o kıymetli ceddimiz, ecdadımız Yavuz Sultan Selim Han da gider Mekke Medine'nin hizmetini de Osmanlı üzerine almış olur. İşte dersimizin konusu olan bu kıymetli mescidin haziresinde yatan bu zevat-ı kiramdan Ebu Said Mehmed Efendi'den bahsediyordum. Şunu da söyleyip geçmek isterim. Cami-i Şerif'i bu zatın dedesi olan Hoca Saadettin Efendi yaptırır. Ama babası olan, hemen yanında metfun olan Mehmet Esad Efendi ise burayı Eyüp'e geldiğinizde ziyaret etmeniz nasip olsun diye anlatmak istiyorum. Burayı bir tekkeye tebdil eder, tekkeye çevirir ve ilk postnişini Kastamonu'da metfun bulunan Şeyh Şaban Veli'nin halifelerinden, mübaşir halifelerinden yine Şaban Efendi isimli bizzat buraya gelir ve tekkede şeyhlik yapmaya başlar. Hemen bu caminin kıymetli kardeşlerim, hemen şu an solumda abdesthane var. Hemen onun arkasında kabirler başlamaktadır. Yoldan geçerken hemen oradaki en yakın kabirlerden biridir. Şeyh Şaban Efendi burada metfundur. Allah-u Teala kabirlerini nur eylesin. Amin.
Dersimizin konusuna gelecek olursak, Mehmet Esad Efendi'nin oğlu Ebu Said Mehmed Efendi şurada metfundur. Allah kabrini nur eylesin. Devleti Ali'nin 30. Şeyhülislam'ıdır demiştik. 1594'te doğarlar, İstanbul'da doğarlar ve 1662'de Dar-ı Beka'ya irtihal ederler. Yani 68 yaşlarında bu alemden ebedi olan aleme göç ederler. 3 defa Şeyhülislamlık makamına getirilmiştir. Ayrıntılarından inşallah dersimizde bahsedeceğiz. Efendim toplam Şeyhülislamlık süresi 4 yıl 2 ay 11 gün kadardır. Bu kıymetli zat çeşitli ulemadan, alimlerden tahsil ulum ettikten sonra büyük amcası hemen dedesinin yanında metfun bulunan Çelebi Müftü yani Mehmet Efendi'den, Hocazade Mehmet Efendi'den mülazemet alır. Yani tahsilini bitirdiği sırada onun yanındadır ve onun yanında bir nevi stajyer hoca gibi göreve başlar. Ondan sonra 20 yaşına geldiğinde ilk görevini alır. İlk müderrislik yaptığı yer Rüstem Paşa Medresesi'dir. Burası efendim Cağaloğlu'ndadır. Çok böyle tatlı bir yerdir. İçi böyle sekizgen, üstten kuş bakışı baktığınızda çok güzel bir görüntüsü olan 43 metre 44 metre ebatlarında küçük küçük kubbeli medrese odalarını gördüğünüz, ortası sekizgen olan çok tatlı bir yerdir. İşte ilk görevini 20 yaşındayken burada almıştır. Rüstem Paşa da Kanuni Sultan Süleyman'la Hürrem Sultan'ın evliliklerinden, efendim Kanuni Sultan Süleyman'la Hürrem Sultan'ın evliliklerinden doğan 5 erkek ve bir kız çocuk ki Mihrimah Sultan'dır. O Mihrimah Sultan'la evlenmiştir Rüstem Paşa. Efendim iki defa da sadrazamlık yapmıştır. Hatta hakkında bir anekdot da var, ona da yer vermek isterim. O bu zatın medresesinde görev yapmış olduğu Rüstem Paşa. Rüstem Paşa'ya kızını vermek istediği zaman Kanuni Sultan Süleyman Han, efendim o zaman Diyarbakır'da görevlidir. Beylerbeyilik yapmaktadır diye hatırlıyorum. Orada görev yaparken işte Kanuni Sultan Süleyman Mihrimah'a Mihrimah ona vermek ister. Kendisine damat edinmek ister bu zatı ve çekemeyenler derler ki efendim o böyle hastalıklı birisidir falan, cüzzam hastalığı vardır, buna kız verilmez. Kanuni hemen hekim başlarından birini özellikle Diyarbakır'a gönderir ve Rüstem Paşa'yı takibe alırlar. Rüstem Paşa hamama girdiğinde, elbiselerini çıkardığında ala rivayetin bu hekim elbiselerinde bir bit görür ve o zamanki anlayışa göre cüzam hastası olan da bit görülmez imiş. Böyle bir rivayet var ve böyle bir anekdot Böyle bir anekdot anlatılır bu zatın evliliği hakkında. Velhasıl doğru yanlış bilemeyiz. Onun için bu zata kehley ve derler ki o işte o efendim hekimbaşı der ki efendim bu zat hasta değil, hasta olsa bunda bit olmazdı. Ve bunun üzerine Kanuni ona kızını vermek ister. Onun için Rüstem Paşa hakkında kehle-i ikbal derler. Yani bitin ikbaline uğrayan, yani bit sebebiyle efendim bahtı açılan zat demektir. Bu anekdotu da anlatmış olduktan sonra işte Rüstem Paşa'nın medresesinde görev yapar Ebu Said Mehmed Efendi o Şirin medresede. Daha sonra da yine medresesinde görev yaptığı Rüstem Paşa'nın eşi olan Mihrimah Sultan'ın Üsküdar'daki medresesinde görev yapar. Bugün orası bir tıp merkezi olarak hizmet vermektedir. Üsküdar'dan yolu geçen herkes bilir. Otobüs duraklarının arkasında o Şirin Cami ve yanında da medresesi vardır. Medresesi vardır. Orada görev yapar bu kıymetli zat. Efendim Mihrimah Sultan demişken şuna değinmek isterim kıymetli kardeşlerim. Annesi Hürrem Sultan'ın hayırlarından bahsetmiştik. Bu da çok hayırsever bir efendim Haseki'dir. Haseki Sultan'dır. Üsküdar'daki bu efendim Cami-i Şerifi, Mimar Sinan'ın yaptırdığı Cami-i Şerifi ya medresesi, yanında Sıbyan Mektebi var. Edirne Kapı'da da yine çok güzel bir külliye yaptırmıştır. Hatta Mihrimah Sultan Üsküdar'daki camisi biraz karanlıktır. Onun için Mimar Sinan'a sitem ettiği söylenir Mihrimah'ın. Onun için Edirne Kapı'daki camisini çok aydınlık olması için her yerini camlı yapar. Zaten yakın zamanda çok bir tadilat gördü. Aşırı cam olduğu için caminin vücudu az, gövdesi az. Bayağı çatlağı vardı. Çok güzel efendim vakıflar tamir etti orayı. İşte oradaki medresede görev yapar bu zat Üsküdar'daki medresesinde. Şunu da aktarmak isterim ki Mihrimah Sultan kıymetli kardeşlerim çok hayırseverdir demiştim. <clears throat> Efendim bu yaptırdığı medreseleri, vakfiyeleri vardır. Oralara köyler bağışlamış, hanlar bağışlamış, hamamlar bağışlamış, odalar, kiralar vesaireler. Dikkatimi çeken şu hususu belirtmek isterim. Üsküdar'da efendim Mihrimah Sultan Camii'nin hemen yanından o tepeye çıkan yol, o Sultan Tepe'ye çıkan yolda merdivenli çıkan bir yol vardır arka caddede. Orayı tanıyanlar bilirler. Orada küçük bir kütüphane vardır. İşte orası Sıbyan Mektebi'ydi. Mihrimah Sultan Üsküdar'daki külliyesinin Sıbyan Mektebi'ydi. Oranın kıymetli kardeşlerim vakfiyesinde çok güzel bir husus var, belirtmek isterim. İşte orada müderrislik yapanlara diyor ki çocuklara yumuşak huylu olacaksınız, kibar davranacaksınız, anlamayana güzel güzel anlatacaksınız.
7 yaşına gelenlere namaz kılmayı tarif edip öğreteceksiniz. 11 yaşına geldiğinde namaz kılmazsa bu hususta çok daha böyle efendim dikkatli olacaksınız. Üzerlerine eğileceksiniz. İslamiyet'in emirlerini anlatacaksınız. Vakfiyesine böyle şartlar yazdırmıştır o yüce hanımlar, ahirete gözünü diken o yüce insanlar. Çok hayırseverlerdir. Hatta şunu da söylemek isterim. Bugün Arafat Vakfesi'nin yapıldığı yere Cebelür Rahme'ye gittiğinizde Cebelür Rahme eteklerinde eski çeşme kalıntıları vardır. Yol üzerinde de ayaklı böyle su kemerlerini görürsünüz. Bazı kalıntıları kalmıştır. Bunlar efendim Halife Harun Reşid'in hanımı Zübeyde Hanım'ın yaptırdığı aynı Zübeyde, Zübeyde Gözesi, Zübeyde suyu adıyla Taiflerden Mekke'lere getirilen bir sudan kaynaklanır bu eserde, onun kalıntılarıdır. Mihrimah Sultan kıymetli kardeşlerim 500 bin altın, Selaniki, tarihçi Selaniki'nin rivayetine göre söylüyorum, 500 bin altın vererek o su yollarını tamamen ikmal ettirmiştir. Bugün efendim ecdadımız hakkında ileri geri konuşanların biraz nefis muhasebesi, vicdan muhasebesi yapmalarına belki bir nebze katkım olur diye bu notları da aktarmak istedim kıymetli kardeşlerim. Konumuz şuydu. Bu kıymetli zat efendim, bu kıymetli zat Ebu Said Mehmed Efendi Rüstem Paşa Medresesi'nde görev yapar. Sonra Mihrimah Sultan'ın Üsküdar'daki medresesinde görev yapar. Ondan sonra Fatih Sultan Mehmet Camii'nin etrafındaki sahne seman medreselerinin birinde görev yapar. Dedesi, amcası, babası Şeyhülislam olan böyle ilmi bir çevrede yetişen Ebu Said Mehmed Efendi 27 yaşına geldiğinde müderrislik görevinden artık kadılık görevine adım atar. Efendim 27 yaşındayken ilk defa Şam kadısı olur. Bir süre sonra azledilir. Sonra Bursa kadısı olur. İlerleyen zamanlarda Galata kadısı olur. Ardından İstanbul kadılığı vardır. Kadılık deyip geçmeyin kıymetli kardeşlerim. Sadece hakimlik değil. Bugünkü belediye başkanının yürüttüğü işleri de kendisi yürütmektedir. Zor işlerdir. İki defa İstanbul kadılığı ve iki defa da Rumeli Kazaskerliği efendim mevzu bahis olur. Zaten Rumeli Kazaskerliği daha önce de bahsettiğimiz gibi Şeyhülislamlıktan bir önceki makamdır. Ondan sonra yükselecekse kişi Şeyhülislamlığa geçmektedir. 50 yaşına geldiğinde Ebu Said Mehmed Efendi Tarihler 1644'ü göstermektedir ve Şeyhülislam Zekeriyazade Yahya Efendi, daha önce dersini yaptığımız çarşambada bugün kabri dahi olmayan efendim o kabirler kalktığında kemiklerini halk toplayabildiği kadar Kovacı Dede haziresinde metfun bulunan Kovacı Dede'nin başucuna gömdüklerini kitaplarda okuduğumuz işte o büyük Şeyhülislam Yahya Efendi'nin vefatının ardından Şeyhülislamlık makamına geçer. Efendim o Şeyhülislamlığı da 2 yıl kadar sürer. Cevri çok güzel bir tarih düşürmüştür Şeyhülislam olmasına. Ola sadrı cahı fetvada müeyyet bu Said. Efendim fetva makamında kuvvet bulmuş, Allah tarafından teyit edilmiş olsun Ebu Said Efendi diyerek buna çok güzel bir tarih düşürmüştür. Bu ibarenin harflerinin ebced değerlerini topladığımızda 1644'ün o hicri tarihi olan 1053'ü bizlere göstermektedir. 2 yıl kadar Şeyhülislamlık makamında bulunan Ebu Said Mehmed Efendi o makamından 2 yıl sonra azlediliyor. Sonra efendim Karaçelebizade Abdülaziz Efendi'nin yerine ikinci bir defa Şeyhülislam oluyor. Orada da bir müddet bulunduktan sonra yeniden azli mevzu bahistir. Onda şöyle bir hikayesi var. O Şeyhülislamlığı döneminde Anadolu Kazaskerliğine atadığı efendim Balizade Mustafa Efendi isimli bir zat var. İstanbul efendim kadılığından azledilen de Esad Efendi diye birisi var. Bu Esad Efendi o makam bana layıktır deyip duruyor. Ve bir meşveret meclisinde, istişare toplantısında, Şeyhülislam'ın da bulunduğu bu toplantıda o makam bana aitti efendim diye defalarca söyleyince insanlık hali hepimiz insanız, gayri ihtiyari Ebu Said Mehmed Efendi kızıyor bu zata ve bir tokat atıp sarığını yere düşürüyor. Bundan sebep bu makamından azlediliyor. Yaşı 60'a geldiğinde Bahai Mehmed Efendi'nin yerine 3. defa Şeyhülislamlık makamına oturuyor. Efendim 1654 tarihidir. Bu ki hicri karşılığı 1064'tür. Ve Cemii Çelebi buna çok güzel bir tarih düşürmüştür. Bu Said-i Cah Pira oldu müfti zaman. Oturduğu makamı dolduran, oturduğu makamı, bulunduğu makamı süsleyen Ebu Said Efendi müfti oldu diyerek tarih düşürmüştür. Bu ibaredeki harflerin de ebced değerlerini topladığımızda 1064 tarihini bizlere vermektedir.
Şeyhülislam Ebu Said Mehmed Efendi 3. kere getirildiği Şeyhülislamlık makamında iken devrin sadrazamı efendim Derviş Paşa'dır. Derviş Paşa'nın sadrazamlıktan azledilip yerine İpşir Mustafa Paşa'nın getirilmesini ister. O hususta çaba gösterir, gayret eder efendim ve buna muvaffak da olur. İpşir Mustafa Paşa sadrazam olur ama bunu istemeyen asiler vardır, ayaklanmışlardır. İpşir Mustafa Paşa'nın efendim idamını istedikleri gibi onun o makama getirilmesinde katkısı olan bizim dersimizin mevzu olan Ebu Said Mehmed Efendi'nin dahi idamını istemektedirler. Ve bayağı bir efendim ortalık karışmıştır. Padişah 4. Mehmet bunlarla, zorbalarla başa çıkamadığından maalesef ki İpşir Mustafa Paşa'yı onlara teslim eder ve katledilir. Şeyhülislam'ımız Ebu Said Mehmed Efendi'nin dahi konağını basarlar ve kıymetli dedeleri, efendim cetleri Hasan Can Çelebi'den geriye kalan hatıralar, kitaplar, eşyalar ne varsa hepsini talan ederler, yağma ederler. Hatta kendisine dahi zarar vereceklerken Nakibül Eşraf Zeyrekzade'nin araya girmesiyle canını asilerin elinden zor kurtarmıştır. Ve bunun üzerine zaten takdir edersiniz ki Şeyhülislamlık makamından padişah tarafından azledilir. Ardından efendim Kabataş'la Tophane arasındaki Fındıklı'da bir çiftliği var. Orada oturup affını beklerken Çınar vakasında kendisine sahip çıkan saray ağalarının da öldürülmesiyle hepten ümidi kırılır. Ve muhaliflerinin de efendim araya girmesiyle arpalığı olan Gelibolu'ya sürgüne gönderilir. Bir dönem sonra affedilir. Tekrar İstanbul'daki çiftliğine gelir. Tekrar bu sefer de efendim Tekirdağ'a sürgün edilir. Tekirdağ sürgünündeyken kendisine makam tevdi edilir. Tenzili rütbe ile, yani makamının daha aşağı indirilmesiyle Ümmül Kura yani Mekke, Kudüs, Şam, efendim Konya gibi kadılıklar kendisine teklif edildi ise de o makamlardan affını ister. Saray ağalarından efendim Şaban Halife ile Melek kadını araya sokarak o makamından affını ister ve o görevlere gitmek istemez. Ve İstanbul'da bulunduğu o vakitlerde Hicri olarak tarih 1072'dir. Efendim vefat eder siroz hastalığından. El-Hitam diyerek buna tarih düşürürler. Bu da Hicri 1072 tarihini vermektedir. Ve Ebu Said Mehmed Efendi 3 defa Şeyhülislamlık makamında bulunan bu zat Dar-ı Beka'ya o tarihte irtihal edip efendim az önce size göstermiş olduğum yere defnedilirler.
Devlet-i Aliye'nin Şeyhülislamlık makamına 3 defa getirilen Ebu Said Mehmed Efendi kıymetli bir ömür sürmüş. Efendim, Devlet-i Aliye gibi büyük bir devleti efendim dini anlamda yükünü üstlenmiş, yönetmiş kıymetli bir zat. Allah-u Teala kabrini nur eylesin. Efendim bizden taraf kendisini razı eylesin. Amin. İlmi eserleri ya da efendim kitapları ya da hayır eserleri olduğuna dair kitaplarımızda, eserlerimizde, kaynaklarımızda herhangi bir kayda rastlamamaktayız. Ama kendisinin Said mahlası yani takma adıyla şiirler söylediği, şiirler terennüm ettiğine dair eserlerimizde bilgiler ve bazı ebiyat zikredilmiştir, bazı beyitler zikredilmiştir. Kıymetli bir beyitiyle efendim dersime son vermek isterim ama ondan önce şu notu söylemek istiyorum. Çünkü kendisinin anlattığı şiirde daha önceki dersimiz Şeyhülislam Yahya'da olduğu gibi efendim mey, meyhane, aşk, şarap gibi mazmunlar edebiyatımızın efendim yani bu terimler, ıstılahlar edebiyatımızın örnekleri vardır. Edebiyatımız efendim şarap der, bu seni o manevi sarhoşluğuna vesile olacak zikir, rabıta, murakabe nev'inden olan şeylerdir. Efendim sana şarap dağıtan saki der, onlar mürşitlerdir. Meyhane der, onlar tekkelerdir. Bunları anlamayanlar için şair Baki zaten şöyle söylemektedir divanında. Meyden safayı batını humdur garaz heman, erbabı zahir anlayamazlar muradımız. Biz böyle efendim içki, sarhoşluk falan diyoruz ama bundan kastımız manevi alemde sarhoş olup batının saflaşması, kalbin temizlenmesidir. Ama erbabı zahir yani sadece zahir bilenler, manevi alemden nasibi olmayanlar elbette ki bizi anlayamazlar. Bizler de onlardan bunu elbette ki bekleyemeyiz der. Baki çok güzel bir nükteye değinir. Bunu söyledim çünkü bu zatın şiiri de, bu okuyacağım beyti de öyledir. Ebu Said Mehmed Efendi bir beytinde şöyle demektedir. Saida sohbeti peymaneden dur olma alemde, nedimi pak meşrebi saf dil var ise efendim sağardır. Yani şöyle demektedir. Ey Said, kendine seslenir, hitabı nefis yapar. Ey Said, sakın Şu kadehten dünyada uzak kalma. Yani seni manevi sarhoşluğa götürecek zikirden sakın uzak durma ey Said kardeşim, kendine söyler, bize işittirir. Çünkü temiz kalpli bir dost ararsan ondan daha güzel bir dost bulamazsın. Herkesin seni terk ettiği günde sen ruhunu ne kadar adam ettiysen kabirde onunla, onun güzellikleriyle baş başa kalacaksın demektedir. Dersimizin sonuna geldiğimiz şu demde efendim dersimiz esnasında ismi geçen zevatın cümlesinin ruhaniyetlerine fatihalar gönderirken bir dahaki dersimizde buluşmak duasıyla hepinizi Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.